Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğaner ÇITAK. Bugün masayı Canik'le donattık ve bu uzun zamandır Airsoft oyuncularının beklediği Airsoft versiyonu olan Canik olacak.
Finish. Anıl'dan Short Slide over Chamber down holster. Süre 19.68.
Şimdi öncelikle tabii ki çok ütopik şekilde biz böyle modladık. Kutusunun içerisinden bunlar çıkmıyor. Buna altını çiziyorum. Kutusunun içerisinden çıkanları şimdi anlatacağım. Bunları da bu dipçiyi, işte bu gripi ve bu red dot'ı Canik Store'da bulabilirsiniz. Aşağıya linklerini bıraktım. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Airsoft olan modeline orijinal Canik'e ne takılıyorsa her şey takılabiliyor arkadaşlar. Çünkü lisanslı bir oyuncak elimizde ve birebir A'dan Z'ye, ağırlığından tutun neredeyse tetik ağırlığına kadar her şey aynı. Şimdi detaylara girelim. Öncelikle oyuncağımız full metal olarak bize kutunun içerisinden çıkıyor. Üst slide'ı, alt yapısı ve her şeyi orijinal Canik'te nasıl kullanılmışsa bunda da aynı şekilde kullanılıyor. Oyuncağımızın 3 farklı renk seçeneği bizlerle karşıya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi full siyah, bir tanesi siyah tan, diğeri de full tan olarak karşımıza çıkıyor. FDE veya Dark Earth olarak veya Earth olarak da karşımıza çıkabilir ama tan renklerinde olduğunu bilebilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz bunları satın alabilir halde Canik Store'da bulacaksınız arkadaşlar. Ve tabii ki de Canik'in seçmiş olduğu özel mağazalarda bunlara erişebileceksiniz. Şimdi oyuncağın detaylarına devam edelim. Üst slide komple full metal, namlumuz full metal ve tabii ki bunlarda lisanslar görüyoruz. Cihazın üzerine yakından baktığımız zaman metal olan kısımda TP9 Elite Combat markingini görüyoruz. Yani Canik'in özel markingini görüyoruz. Ve tabii ki ortak işbirliğinde çalışmış olduğu SAI, yani Salient Arms'ın namlusunu görüyoruz. Yani outer barrel'de slide'ı da geriye çektiğimizde SAI markasını görebiliyoruz. Orijinalinde de aynı şekilde yer alıyor. Ön ve arka tarafta, ön tarafta fiber optik, arka tarafta ise SAI stili bir nişangah mevcut. Fiber optik olan ön taraf hafif bir ışıkta parlayabiliyor.
Oyuncağımızın üzerinde arka tarafında indikatörü mevcut. Yani kurma kolunu çektiğimizde, üst slide'ı geriye çektiğimizde, nişan aldığımızda bize bakan tarafta kırmızı noktayı görebiliyoruz. Cihaz kuruluysa. Eğer cihaz kurulu değilse, tetik düşmüşse kırmızı nokta yok oluyor arkadaşlar. Daha siyah halde görüyorsunuz. Orijinalinde nasılsa o şekilde ve üstüne dummy olarak namlu dolu olup olmadığını gösteren bir indikatör daha koymuşlar. Orijinalinde de bu mevcut. Devam edelim. Üst tarafta sağ ve sol tarafta önden kurabilmemiz için, rahat tutabilmemiz için tırtıklar ve arka tarafta rahat tutabilmemiz için tırtıklar mevcut. Oyuncağımızın alt gövdesine indiğimiz zaman ise alt gövde güçlendirilmiş bir plastikten oluşuyor. Bu normal bir plastik değil arkadaşlar. Yani düşme ve darbelere çok dayanıklı bir plastik. Orijinalinde nasılsa bunda da aynı şekilde kullanılıyor. Alt gövdeye baktığımız zaman arkadaşlar burada tutuş ergonomisini rahatlatmak için pek çok yüzey görüyorsunuz. Özel tasarım bir doku görüyorsunuz. Bu dokular sayesinde tutuşunuz daha kolaylaşıyor ve aynı zamanda parmaklarınızın oturacağı yerler rahat. Oralarda da farklı dokular görüyorsunuz. Ve alt taraftan devam edecek olursak ön tarafta 20 milimetrelik bir riz aralığı görüyorsunuz. Buraya lazer, fener ve buna benzer pek çok aparatınızı takabiliyorsunuz. Örneğin Olight'ın şu şekilde bir tane fenerini takıp oyuncağınızı süsleyebiliyorsunuz. Yani orijinal ürünlerde bu ürüne uyumlu, aynı zamanda Airsoft için üretilmiş olan ürünler de bu oyuncağa uyumlu olarak kullanılabilir halde oluyor. Şimdi değinmek istediğim nokta tetik. Tetiği diğer bütün Airsoft oyuncaklarından farklı arkadaşlar. Yani bu zamana kadar bu ağırlıkta, yani bu gerçekçilikte bir tetik görmedim. Flat bir tetik sistemi kullanılmış. Flat tetik sistemi ve geniş bir açı bırakılmış. Bu sayede kullanıcının tetiği araması zorlaşmıyor ve parmaktaki baskısı yayılıyor. Evet, tetik çok ağır ama parmaktaki baskısı yayıldığı için, flat ve geniş bir tetik kullandıkları için tetiği çekmesi kolaylaşıyor. Tetiğimizin ortalama ağırlığı 1 kilo 750 gram ile 1 kilo 800 gram arasında değişkenlik gösteriyor. Evet, bu bir Airsoft oyuncağı için görülebilecek en ağır tetik. Diğer model Airsoft oyuncaklarında evet muhakkak piyasada belirli başlı özel modeller vardır. Ama bu oyuncağımızın gerçekten tetik çalışma, kuru tetik çalışma ve buna benzer şeyler için gayet ideal bir oyuncak olduğunu görebiliyoruz. Oyuncağımızın namlu boyutu 110 mm, iç namlu boyutu 110 mm arkadaşlar. Bu da gayet bir Airsoft oyuncağı için yeterli bir boyut. Zaten Elite Combat modelleri daha kompakt ve kısa olmasıyla ünlüler. Bu boyuttaki bir oyuncak için gayet ideal ve atış menzilleri de oldukça bizim oynadığımız Airsoft oyun için fazla.
Gayet güzel isabetlere sahip ve hop-up adjustment'ı mevcut. Yani üst kızağı sökerek hop-up değişimi yapabiliyorsunuz. Üst kızağı da yanlardaki butonlardan basarak silahı ileriye doğru ittiğinizde ikiye kolaylıkla ayırabiliyorsunuz. Ayırdıktan sonra hemen üst kızağın altın tarafında bulunan kısımda hop-up ayarcısını görüyorsunuz. Bunlar zaten standarttır. Bu şekilde hop-up ayar kısmı genel olarak pek çok airsoft oyuncağında dahildir ve ayarlanabilir. Oyuncağımızın hemen hemen yaklaşık ağırlığı 763 gram. Yani benim kendi ölçümüm bu doğrultuda ama genel olarak pazarda görmüş olduğumuz ağırlıklar 800 grama ve 850 grama yakın ağırlıklarda olduğunu söylüyor. Ben boş şarjör, içerisi gaz dolu, şarjör takılı halde ve üzerinde hiçbir ekipmanı yokken ölçmüş olduğum ağırlık 763 gram civarlarındaydı. Tabii ki de farklılıklar gösterebilir. Oyuncağımızın şarjörü arkadaşlar özel bir tasarımla beraber geliyor. Artı 3 kapasite arttırıcısı var. Tabii bu dummy görsel olarak dizayn edilmiş. Şöyle güzel bir özelliği var. Kapasite arttırıcımızı çıkarmadan gaz dolumu yapabiliyoruz. Özel bir sistem geliştirmişler bunun için. Bunun haricinde illa kapasite arttırıcıyı çıkarıp ben şarjör doldurmak istiyorum diyorsanız, gaz doldurmak istiyorum diyorsanız bunu da yapmanız mümkün. Kolaylıkla kapasite arttırıcısı çıkartılabiliyor. Aynı zamanda oyuncağımızın alt tarafında full metal bir magwell mevcut. Bu magwell sayesinde rahat bir şekilde şarjör takımı gerçekleştirebiliyoruz. Kullanıma göre de magwell'i bir vidayla sökebiliyoruz. Kolaylıkla çıkabiliyor. Eğer elinize oturmuyorsa, serçe parmağınıza denk geliyorsa ki ben genelde büyük elli kullanıcılar bununla karşılaşabilir. Benim ellerim büyük olduğu için serçe parmağıma denk geliyor. O tutuşumu, ergonomimi biraz düşürüyor. Bu benim için. Ama bunu magwell'i buradan rahatlıkla sökebiliyorsunuz. Yani oyuncak aslında atıcıya göre dizayn edilebiliyor. Oyuncak atıcıya göre dizayn edilebiliyor derken hem sağ tarafta hem sol tarafta şarjör düşürme mandallarımız yerleştirilebiliyor, değiştirilebiliyor. Bunu biraz tabii ki el işçiliği ve ustalık gerektiriyor. Biraz zor. Aynı zamanda slide düşürme mandallarımız da sağda ve solda olmak üzere iki tane mevcut. Hem sol atıcılar için hem sağ atıcılar için yer verilmiş. Evet arkadaşlar, oyuncağın en önemli noktalarından bir tanesi de şu. Biz genel olarak airsoft oyuncuları bu oyuncakların üzerine tracer veya buna benzer susturucu aparatlarını takamıyoruz. Çünkü ön tarafındaki dişli ya olmuyor ya da olan dişli normalden ya büyük ya da küçük olmuş oluyor. Bundan dolayı araya bir aparat bulmakla uğraşmakla geçiriyoruz veya bir şey takmamayı tercih ediyoruz. Burada Canik bizim imdadımıza koşmuş gibi. Çünkü direkt 14 mm counterclockwise yani ters diş standart bir uç görebiliyoruz. Yani Amerikan stili herhangi bir flash hider, herhangi bir susturucu, herhangi bir kompansatör veya bir tracer hep her şekilde bunu uyuyor arkadaşlar. Gayet de verimli bir şekilde kullanılabiliyor. Tabi orada birazcık da holster'ı sizin düşünmeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, dış kozmetiğe devam edecek olursak en önemli ayrıntılara giriyorum şu an. Cybergun lisanslı bir oyuncak görüyoruz. Biliyorsunuz ki Cybergun tek başına bir ürün üretmiyor. Ürünü üretirken birçok firmayla ortak işbirliği yapıyor. En ince noktasına kadar, en ince hassasiyetine kadar her şeye önem vererek bunu bu şekilde geliştiriyor. Tabii ki de burada profesyonellerden destek alıyor. Öncelikle komple dış kasamız bizim, her şeyimiz Canik ve Salient Arms ortaklığında yapılmış bir yapıya sahip. AMG firmasının da burada imzasını görüyoruz. Pek çok yerinde AMG firması da tasarımsal olarak çalışmış ve özellikle Spartan Military Law Enforcement diye adlandırılan sadece lisanslı ürün üreten ve Training Weapon sınıfında ürün üreten bir firmayla çalışılmış. Yani bu ne demek oluyor? Antrenman yapabileceğiniz, gerçekle aynı ağırlığa sahip, hemen hemen aynı tetik ağırlığına sahip, kurulumda, kullanımda ve hemen hemen her şeyi, bütün mekaniğinin aynı olduğu bir oyuncakla karşı karşıyayız. Bundan dolayı orijinal Canik'inizin holster'ı varsa doğrudan kullanabiliyorsunuz. Orijinal bir red dot'ınız varsa doğrudan kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, orijinal bir ışığınız varsa, feneriniz varsa doğrudan kullanabiliyoruz. Ki zaten önümdeki bu yakışıklı arkadaştan da bunu en başta söylemiştim, gördünüz. Her şey orijinal bir şekilde bu oyuncağın içerisine dahil edilebiliyor ve kullanılabiliyor. Biz bu oyuncağın pek çok testini yaptık. Hatta sizin için güzel sürprizlerde bulunduk. IDPA olarak elimizden geldiği kadar, tabii ki de bu işin uzmanı değiliz. Tabii ki bu işin uzmanlarından destek aldık. Elbet hatamız olmuştur ama IDPA'de Airsoft oyuncağını kullanabiliyor muyuz diye göz attık. Ve evet, mümkün, kullanılabiliyor. Çünkü gerçekle aynı ağırlıkta, benzer bir tetik ağırlığına sahip, her şey aynı. 0,25 gramlık bir boncuk kullanarak standart bir green gas kullandık. Gayet de verim aldık. Sadece şarjörler pahalı olduğu için yere atmak biraz zor olduğundan dolayı biz tactical reloading'i tercih ettik. Zaten videoların içerisinde bunları da gördünüz arkadaşlar. Umarım bu video size yararlı olmuştur ve keyif almışsınızdır. Oyuncağı nereden alabileceğiniz konusunda aşağıya linkleri bırakıyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın ve aşağıya bıraktığım kanalları takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.